Ay Nihal, iki santim yeri de yarına bırak be güzelim. Az kaldı az. Kurtuluyorum yakında. Bundan sonra toz da yok, sabun da yok, temizlik de. Tabii bu mıymıntı da yok.
Ne oldu? İstifa mı ediyorsun?
Aman be Nihal, ne istifası? Şeref beni buralarda bırakır mı sanıyorsun?
Şeref Bey yani.
E o kadar samimiyetimiz var herhalde şekerim. Bugün bir baktı bana merdivenlerde. Ay görmeliydin. Yakında buralara bağlasan durmam.
Dilek, elin çalışsın elin.
Kız Nihal, selam sabah yok mu?
Ay kusura bakma Muhalle abla. Dalmışım, nasılsın?
Nasıl olayım canım? İçi geçmiş kireç gibi çöktü çökecek.
İyisin iyi.
Nereden böyle işten mi?
Hı hı.
Aman seninki de zor vallahi böyle her gün her gün.
Şikayetçi değilim ben, ne yapalım?
Eh geldi birer bardak çay içelim bari. Böyle kapı önünde olmaz.
Geç kalmayayım ben.
Aman canım ne olacak ki, gel beş dakikacık gidersin.
Eh peki.
Gel gel. Gel. Geç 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 bakalım geç. Ee, nasıl oldu seninki, bir ilerleme var mı?
Yok, bildiğin gibi.
Bıkmıyor musun Nihal? Yani nasıl oluyor?
O nasıl söz Muhalle abla? Bıkmak da ne demek?
Hani öyle değil de ne bileyim bu yaşta. Orada öyle lamba gibi yatıyor. Yani gençsin, güzelsin.
Mezara kadar derler ya Muhalle abla. Bizimkisi galiba öyle.
İyice bakıldı mı kazadan sonra, yani tedavisi filan.
Elimiz yettiği kadar göründük işte. Ama hala içim rahat değil.
Eh o da para tabii, ne yaparsın?
Öyle.
İyi sabır sendeki de kızım. Anası ayrı nazlanır. Oğlu dersen bebek gibi.
Ziyade olsun. Bana müsaade.
Ha, kalktın mı hemen?
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle, güle güle. Gene uğra olur mu? Yürü Ayşe, uyuz. Kal işte o döküntülerle, az bile sana beter ol.
Hadi bakalım, süt geldi. Al bakalım.
Nihal, çok üzgünüm.
Böyle söyleme. İyi günde, kötü günde demedik mi biz? Söz vermedik mi birbirimize? Yani ben aynı durumda olsaydım sen aynısını yapmayacak mıydın?
Öyle ama...
Hadi uyuyalım. İyi geceler.
Anne! Anne aç! Aç kapıyı!
Geldim, geldim. Ha, ne oldu? Ne oldu lan sana böyle, ne bu hali?
Kapıyı kapat anne! Kapıyı kapat!
Ne oldu dedim sana?
Kapat kapıyı!
Gene başını belaya soktun değil mi? Sana söylüyorum. Kim bu?
Geldiler anne, geldiler!
Geldim.
Açma kapıyı, açma!
Açmayayım da ne yapayım be şapşal.
Açma anneciğim!
Heh. Hayırdır?
Burada konuşacağız o zaman ha. Akşam sporumuzu yaptık. Ihlamurumuzu içeceğiz.
Ne istiyorsunuz? Kimsiniz siz?
Ben bu hamam böceğinin alacaklısıyım abla. Sen de annesisin herhalde.
Alacaklısı mı?
Evet. Hem de külliyetli miktarda. Tut şerife.
Hayır!
Hah, ne yapıyorsunuz siz? Ha? Ha?
Yamuk yaparsan ananı ağlatırım demişim Cezmi. Ama iş naklen yayına döndü piyangodan. Şimdi, şimdi seni deşeceğim burada. Öyle deşeceğim ki anıcağızın çok su, çok sabun kullanacak. Temizlikten elleri kopacak kadıncağız.
Yapma abi. Vallahi ödeyeceğim. Allah canımı alsın ödeyeceğim. İki gün içinde abi. İstersen bir gün. Yapma abi. Yapma.
Yapma Allah aşkına yapma.
Niye teyze hanım? Sen de kurtulursun bu münasebetsizden memlekette.
Ne kadar borcum var?
Sen karışma anne.
Oldukça çok büyük hanım.
Tamam ben öderim. Bırakın onu.
Ama ablacığım mesele şu.
Öderim dedim, bırakın.
Tamam o halde. Ödemezsen sana bir şey yapmam. Ama bu iti. Bunu şimdi sadece kesecektim. Ama sen de eğer üç gün içinde ödemezsen bunu direkt fırına veririm. Anladın mı?
Hı. Aa! Geber ulan!
Anne.
Eşek herif.
Anne.
Bugün doktora gideceğim Gülsüm Ana.
İnşallah da kızım. Nasıl yetişeceksin hepsine böyle?
Yapılabilecek bir şey var mı diye soracağım. Filmleri, ilaçları, hepsini. Bir umut Gülsüm Ana, bir umut.
Ah keşke kızım, keşke.
Sen yine de Arif'e bahsetme. Bir şey çıkmazsa ümitlenmesin boş yere. Yıkılıyor sonra biliyorsun.
Tamam kızım, meraklanma sen.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle yavrum, güle güle. Tuttuğun altın olsun Emin. Ne aslan kızmışsın sen.
Nereye anne?
Nereye ha? Senin pisliğini temizlemeye eşek. Senin pisliğini temizlemeye.
Kimden alacaksın peki? Kim verir bu parayı?
Bir tek kişi. Bu kadar parayı sadece bir kişi verebilir. O da yüzde bir ihtimal. Dua et versin. Yoksa...
Peki, imzalayalım bakalım. Eğer iş yatarsa sonucuna katlanırsınız, ona göre. Evet. Kimmiş? Tanımıyorum. Peki, gelsin bakalım.
Nedim Bey, hürmet ederim. Beni kabul etmeniz.
Kimsin ya sen? Ne istiyorsun?
Ben şey... Hatırlamadınız mı? Mualla ben.
Mualla, mualla.
Kuzguncuk'tan canım. Hani...
Hah. Allah iyiliğini versin. Ağzında sigara olmayınca tanıyamadım seni. <laughs> Sigara. <laughs> Derdin nedir böyle? Eski mahalle hatıraları. Anlat bakalım.
Evet, durum epeyce netlik kazandı.
Ne diyorsunuz peki?
Daha ayrıntılı tetkikler yapmak lazım. Ama şurası kesin. Eğer gerekli proses yerine getirilirse ciddi bir iyileşme sağlanabilir.
Yani?
Yani uzun bir fizik tedavi. Terapi belki. Bu zor, zor, zahmetli ve pahalı bir süreç.
Eğer bu dedikleriniz yapılırsa?
Yapılırsa top oynayabilir demiyorum tabii. Ama yürüyebilir. İşine gidip gelebilir. Sıkıntılı da olsa yataktan kurtulabilir.
Peki ama şunu merak ediyorum.
Ben neden senin çakaloğlunun pisliğini temizleyeyim? Niye vereyim bu parayı sana?
Ama...
Hı hı, değil mi ama? Ne sen sabi sübyansın Muhalle Hanım, ne de ben fukara perver bir adam sayılırım. Hadi güle güle.
Ya Nihal?
Ne?
Nihal dedim. Onunla da ilgilenmez misin?
O eski bir defter. Niye açıyorsun şimdi?
Çünkü bir tek onu alamadın. Ele geçiremedin onu. Seni tepti. Yüzüne bile bakmadı senin. O yara hala kanıyor içinde Nedim Bey.
İlgilenmiyorum. Çık dışarı. Nasıl yapacaksın bunu?
Sen onu bana bırak. Hayatı kaymış onun zaten. Bahane arıyor o cendereden çıkmak için.
Bana bak Muhalle Hanım. Bana kazık atılmaz. Eğer kov çıkarsa söylediğin, oğluna toprağın altına kadar eşlik etmek zorunda kalırsın. Ona göre.
Hı hı.
Mustafa! Hanıma istediği parayı verin.
Sağ ol, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.